Merhabalar, Sandıktaki Mektuplara hoş geldiniz. Ben Nazar.
Ben Esma.
Bizler yine her hafta söz verdiğimiz gibi pazar akşamı saat yirmi otuzda kahvelerimizi aldık ve stüdyomuzdan,
Stüdyo, <laughs> stüdyomuzdan.
stüdyomuzdan sizlerin evlerine misafir olmak için hazırız. Söyleyebildim bence ya.
Bence bu sefer becerdi.
Rejiden de alkış geldiğine göre demek ki okey.
<laughs> Rejiden de destek geldiğine göre Nazar stüdyo diyemiyor maalesef.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama olsun, tatlış.
Bu arada bugün yine iki hayatın izini süreceğiz. İki ayrı mektupta. Birinci mektup aslında bence günümüzün yine en büyük sorunlarından biri. Günümüz Türkiye'sinde demeyeceğim. Dünyada da böyle bir sıkıntı var. Kaos var çünkü.
Evet, dünyada. Ama yakın dönemde bizde çok yoğun.
Bizde evet çok fazla nüksetti. Bir kızımızdan gelen bir yardım çağrısı var aslında. Bize bir fikir soruyor. Bir şey yapmanın aşamasında ve bize bunu yaparsam acaba doğru olur mu ya da olmaz mı diyor.
Aslında kararını vermiş gibi ama e, destek bekliyor sanırım.
Bu arada verdiği karar da evden kaçmak, Suriyeli bir çocukla kaçmak. Ailesi istemediği için sevgili arkadaşlar. İkinci mektubumuzda bence muhtemelen parası pulu olan, yani malı mülkü olan her ailenin anne ve babasını kaybettikten sonra, yani yüzde doksan olarak tutuştuğu bir böyle hengame, bir kavga, miras meselesi.
Miras kavgası.